Japonya'da bir hastanede 30 yıldır musluklara içme suyu diye kanalizasyon suyu verildiği ortaya çıktı. Yönetim özür diledi.
30 yıl boyunca içme suyu diye kanalizasyondan gelen suyu içtiler. Üstelik kimse fark etmedi. Japonya'nın Suita kentindeki Osaka Üniversitesi Hastanesi'nde geçen ay yeni bir arıtma sistemi için tesisat incelemesi başlatıldı. Hastane bazı boruların yanlış bağlandığını duyurdu. İnanılmaz hata inceleme derinleşince anlaşıldı. Yaklaşık 120 musluğun tuvalet borularına bağlı olduğu ortaya çıktı. 1993'ten bu yana kirli su giderlerinden gelen suyun içme suyu olarak kullanıldığı açıklandı. Su, el yıkanan ve gargara yapılan lavabolar dahil 120 muslukta kullanılıyordu. Üstelik hastane raporlarına göre bu su haftada bir kez renk, koku, tat testinden geçiyordu.
の 配管に問題が見つか ったの は大阪大 学医学部附属病院の建 物 が完成し た1993年から北東部の1階から4階部分で
Buna rağmen kimse bu büyük hatayı fark etmedi. Hastane yetkilileri boruları düzelteceklerini açıkladı.
飲料用水が120 箇所の浄水器が使われていました。
Osaka Üniversitesi yetkilileri basın toplantısı düzenledi. Özür dileyerek kontrollerin daha sıkı yapılacağını söyledi.
これ までに健康被 害を訴える人は。